Ne işsizler var.
Ay ne demiş? Merhaba, siparişimi ayakkabıların üstüne bırakabilirsiniz. Paspasın altına hediye bıraktım. Şöyle bırakayım. Burasıdır. Paspasın altında ne var? Ayakkabının içine bak. Oyun oynayacak herhalde benimle. Yanındaki teyzeden zarfı al. Alalım. Teyze sana zarf bırakmış şu dairedeki ama.
Ha.
Bıraktı mı?
Ha. Kapıdaydı, aldım kapının önündeydi.
Tamam. Sağ ol teyze. Işık kapandı ya. Allah'ım ne olur içinden para çıksın. Lütfen. Al işte belliydi abi. Böyle bir şey çıkacağı belliydi ya. Gerçekten belliydi yani. Ne acaba ne koydum bunun içine? Gerçekten çok merak ediyorum içine ne koyduğunu. Bu kadar uğraştırdı beni. Yandaki
Telefon şifreni öğrendik, şimdi sıra telefonu bulmada.
teyzenin kapısını çaldım.
Kurgunun babaannem dediği video.
Ya gerçekten işsizsin kardeşim. Seni tebrik ediyorum bunu yaptığın için. Tamam mı? Tebriğimin yanına da eğer beni şuradaki dürbünden izliyorsan ah bunu bırakıyorum. <laughs>
Kurguysa komik, değilse daha komik.